Mart ayında Livera etiketiyle yayımladığımız Jonathan Escoffery'nin Senden Kurtulduğumda adlı öykü toplamı, Jamaika asıllı Amerika'da yaşayan bir ailenin hayata tutunma, kimlik ve aidiyet mücadelelerine odaklanan toplam sekiz öyküden oluşuyor. Bu öyküler aslında birbiriyle bağlantılı, dolayısıyla kitap aynı zamanda bir roman gibi de okunabiliyor ama aynı zamanda farklı farklı öyküleri de istediğiniz yerden açıp okuyabilirsiniz. Kitapta Jonathan Escoffery bir ailenin ana karakteri olarak seçtiği Trelawney karakteri üzerinden o ailenin farklı karakterlerinin yaşadığı zorluklara odaklanıyor her öyküde. Aslında Trelawney karakteri Escoffery'nin kendisi olarak da düşünülebilir. Çünkü Escoffery de ailesi Jamaika asıllı, kendisi oradan göç etmiş, Amerika'ya gelmiş bir ailenin mensubu. Orada kendine bir hayat kurmuş, orada yazar olmuş ve orada yaşamına devam eden bir kişi. Miami'de yaşayan bir aile, Escoffery'nin ailesi ve orada göçmenlerin yaşadığı zorlukları, kimlik arayışlarını, ait olma duygusunu yaşama çabalarını anlatıyor aslında öyküler. Fakat bunu yaparken karamsar bir yerden anlatmıyor öykülerini Escoffery. Her ne kadar zorlu, sıkıntılı meselelerden bahsetse de kendi üslubu hem mizah hem ironiden güç aldığı için öyküler çok keyifle, çok rahatlıkla, akıcı bir şekilde okunan metinler. Escoffery'nin anlatım tarzında seçtiği ikinci tekil şahısa da değinmek gerekiyor sanırım burada. Yazarların genelde kullanmaktan imtina ettiği bir tarz aslında. Fakat doğru kullanıldığında okurun metnin içindeki karakterlerle birebir özdeşleşmesine de çok daha fazla olanak sağlayan bir araç. Buna da şuradan bir örnek vereceğim kitaptan. iki yüz otuz sekizinci sayfada bu örnek. Ne olursa olsun senin ergenlik öncesi anıların bu evin koynundadır. Döktüğün süt dişlerini evin içinde duvarlara, duvardaki küflere sürte sürte yara bere yaptığın kolundan bacağından geçen derini, özel okuma köşenden yani çamaşır dolabının üst rafından yuvarlandığında tepe üstü çakıldığın yeri saklar kollarında. Artık kurumuş olsa da bu evin temellerine karılmıştır kanın. D N A'n evin kemiklerine karışmıştır. Kitap boyunca Escoffery aslında her nerede olursak olalım köklerimizden kurtulmanın mümkün olmadığını, bunu sarih bir şekilde belki de kabullenmemiz gerektiğini öne çıkarıyor öykülerde. Ee, ve bunu yaparken her öyküde farklı bir aile karakterinin meselesine, farklı bir aile karakterinin yaşadığı zorluklara odaklanarak anlatıyor hikayesini. Ee, tüm bu özellikleriyle Escoffery'nin bu kitabı zaten iki bin yirmi üç yılında Booker e, ödülünde de kısa listeye kalarak e, Booker jürisinin de dikkatini çekti. E, haklı bir şekilde, çünkü gerçekten güçlü öyküler, güçlü bir üslup e, ve çok iyi bir öykü kitabı. Dolayısıyla hem okurlardan hem eleştirmenlerden çok büyük ilgi gören bu kitabı ıskalamamanızı diliyoruz.